OpenAI şimdi A P I aracılığıyla artık geliştiricilere bu güçlü görüntü oluşturma görsel modelinin kapılarını, kilidini açtı. Artık gelişmiş görüntü oluşturmak için G P T dört O'da yapıyorduk ya bunu. Şimdi bu modelin adı G P T Image bir oldu ve A P I aracılığıyla da geliştiriciler kullanabilecekler. Geliştirdikleri üçüncü taraf uygulamalara entegre edebilecekler. Bununla beraber çok daha fazla insana erişiyor olacak tabii ki bu G P T Image bir. A P I vasıtasıyla geliştiricilere açmasının sebebi aslında şu anda pek çok kişi, şirketler kendileri yazılımlar, uygulamalar üretiyorlar ve o uygulamaların arkasına görüntü üreticisi, geliştiricisi olarak işte farklı modeller kullanıyorlar. Rev gibi, midjourney gibi, eğer açıksa A P I'leri, Flux gibi. Şimdi öyle olunca daha fazla üretim oluyor ve daha fazla senin ürünün kullanılıyor. Bu anlamda da daha fazla insanların kullanabilmesi için de bu A P I üzerinden açmaları da OpenAI'nin daha fazla insan ve şirketler tarafından kullanılacağını ve insanların da daha geniş, yaratıcı bir ekosistemde OpenAI'nin işte bu görsel üreticisini kullanarak daha fazla OpenAI'ya güvenini de ayrıca derinleştirecek ve rakipleriyle olan yarışta da önemli bir ön almış olacak diyebiliriz.